Merhaba kardeşlerim, size Growth'tan bahsetmek istiyorum. İnsan büyüme hormonu, yani içindeki etken madde olan somatropin ilaçlarından bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, büyüme hormonu steroidden daha etkilidir. Büyüme hormonu kullanan sporcu steroidle beraber kullandığı zaman kaç kat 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 üstüne verim alır. O yüzden kürlerinizde büyüme hormonu bulundurun. Bulk sezondaysanız aşağı yukarı 4 ünite büyüme hormonu alın. Büyüme hormonu temiz bulamıyorsanız GRP6 peptit kullanın. Bu peptit vücuttaki büyüme hormonu doğal olarak en az 10 katı arttırır. Acıkmayı da arttırır. Size kilo alımını hızlandırır. Yanına Boldenon, Deka, Enantat, Danabol kürü yaparak 10 kilo 15 kiloya kadar yakalayabilirsiniz. GRP 6 bunun için ideal bir peptittir. Definasyon istiyorsanız trenasetat, klenbuterol, propionat, masteron, IGF, CJC ekleyerek çok sert, çok parçalı, kütleli, kütleli bir de yani kasla kazanacağınız bir kür olmuş olur. IGF vücuttaki büyüme hormonu, yani karaciğerden salınan hücrenin büyümesi için lazım olan hormonu IGF. CJC de IGF'den kat kat daha 25 kat daha fazla büyüme hormonu salgılatır. CJC tam definasyon küründe çok fayda gösterir sizlere arkadaşlar. Yani tavsiyem şu: IGF, CJC kullanırsanız çok sert bir adaleye, çok güzel dolu bir adaleye sahip olursunuz. Yanında kullanacağınızda dediğim gibi trenasetat, klenbuterol, propionat, masteron olacak. Bulk'ta da ne demiştik? GRP6 yanına Boldenon, Deka, Enantat, Danabol demiştik. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Peptitle büyüme hormonu, işte eczanede aldığımız büyüme hormonları vücutta steroidden daha hızlı tepki veriyor. Adeleyi daha dolu tutuyor ve aşırı şekilde çok hızlı yağ yakıyor. Bilginize.